Merhabalar, kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz Sony HDR-PJ410. Evet Umut, bunu bayağı bir araştırdık, ettik ve aldık. Şu anda memnun gibiyiz. Memnun olmadığımız noktalarımız da var. Ben şahsen çekim kalitesini çok iyi görmüyorum.
Ya şimdi Murat şöyle, her ürünün artı eksi yönleri vardır. Ama biz bunu alırken en çok neye dikkat ettik? Fiyat performans olayına dikkat ettik değil mi Burak? Yani şimdi hani verdiğimiz ücretle en çok ne kadar özellik alabiliriz?
Aynen.
Bize hangi noktaları faydalı sağlar? Bunları düşündük. Bunları konuşacağız zaten ama bence öncelikle iyi bir tercih yaptığımızı düşündüğümü söylemek istiyorum.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim bir kere, hani ışıklı güzel ortam yarattığınız zaman hani görüntü birazcık daha iyi ama hele görüntü böyle karanlık bir yerde bir şey çekeceksen çok kötü.
Abi ona aslında ben de şaşırdım biraz. Neden? Şimdi Carl Zeiss mercekli demiştim hatırlarsanız almadan önce.
Evet, alırken çok araştırdık, çok övdün.
Aynen. Çok çok iyi özellikleri var diye düşündük. Böyle hani Zeiss mercekte kullanıyor ya, işte ışıksız ortamlarda bile f1.8 lens koymuş adamlar, çok güzel çekim yapacağız falan diye düşündük. Ama dediğimiz gibi çıkmadı. Hani evdeki hesap çarşıya uymadı yani.
Tamam. Şimdi biz bunu direkt anlatmaya başladık. Ama ne için kullanıyoruz biz bunu?
Kendi videomuzun, kanalımızın çekimlerinde kullanacağız.
Hı. Bundan sonraki çekimlerimizde bu kamerayı kullanacağız.
Aynen öyle.
Neden hoşumuza gitmedi? Zaten normal ev ortamında ya da bir oda ortamında biz çekim yaparken iç mekan çekimini beğenmedik.
Evet.
Sonra başladık ışık arayışına.
Evet.
Işıkta görüntüyü daha da güzelleştirebildik.
Siz de alırsanız bu arayışı yapacaksınız.
Dış mekanda çektik, denedik, baktık. Güzel. Dış mekanda sorun yok.
Dış mekan çekimleri güzel.
Abi güneş ışığı altında hakikaten iyi çekiyor yani.
Tatmin edici. Güzel ama hani iç mekana geldiğiniz zaman ışık yoksa bence vasat denilebilecek kadar kötü yani, bilmiyorum. Belki biz çok üst şeyi mükemmeliyetçi düşünüyoruz.
Çok mükemmeliyetçi düşünüyoruz herhalde ama
Belki çok iyi çekim yapmayı hayal ediyoruz böyle ama
Şimdi o konuda katılıyorum sana. Neden şimdi HandyCam kameralardan çok yüksek bir performans beklemek yanlış olur. Neden? Zaten bunlar amatör çekimler için kullanılan kameralar. Profesyonel çekim yapamazsınız handicamlerle. Ha, diyafram açıklığı güzel, tamam iyi. Exmor sensör kullanıyor. İşte Bionz X işlemcisi var. Görüntüyü güzel işliyor. Zeiss merceği var. 26 milimlik merceğe sahip. O da güzel, hoş. Dolby Digital ses sistemi var. Dışarıdan kutusuna baktığın zaman özellikleri çok iyi.
Ama iş nerede bitiyor? HandyCam serisi. Fiyat aralığına bak, 850 ila 950 lira arası. Değil mi yani? Bunu da düşünmek lazım.
O zaman farklı bir hani çok böyle net, çok mükemmel bir görüntü kalitesi almak istiyorsak zaten HandyCam tercih etmeyeceğiz.
Yani HandyCam tercih etmeyeceksin.
Ama o zaman da bütçemiz çok fazla yukarı çıkıyor. Şimdi bunun için 850 ile 950 lira arası bir bütçe ayırabiliyorken o zaman nereden baksanız 2000 liranın üzerine çıkmamız gerekecek ister istemez.
Çıkartman lazım. Evet. Şart. Çıkman lazım.
Aynen.
Peki 2000 liranın üstündeki bir cihaz almış olsak da böyle ışık kullanmak zorunda kalacağız mı yine?
Şimdi o tabii kullandığın merceği ve diyafram aralığına göre değişir ama belli bir noktadan sonra kullanman lazım. Çünkü ne kadar diyafram açıklığı yüksek olursa olsun sen ışıksız bir ortamda çekim yaparken istediğin kaliteyi elde edemezsin. Yani ister amatör ol, bu işi amatör yap, ister profesyonel yap. En azından odadaki lambanın amfimenine bakman lazım. Onu daha da yüksek tutman lazım. O bile fark ettiriyor yani. Doğru mu?
Aynen. Biz şu anda mesela 4350 lümenlik ampuller kullanıyoruz.
Lümenlik
3 adet.
artı iki tane de ışık ayarladık kendimize.
Aynen.
Bunları da kullanıyoruz. Onunla çektiğimiz bir görüntü mesela bu şu an.
Aynen. Ama hani dış mekan dediğin gibi güzel. Odak olayı özellikle zoom yaptığın zamanki odak olayı hoşuma gitti. Hani standart bir kullanıcı olarak düşünürsen, bir aile kullanımı için düşünürsen ya da bir gezginsin, dağlara bayırlara çıkıyorsun, video çekiyorsun.
Gayet iyi, başarılı.
Gayet güzel, başarılı.
Bence de.
Ya mesela Burak Clear Image'ı geçti. 350x zoom da yaptı. Nasıldı son zoom'a dijitalde odakladığın zaman?
Şeyi geçtiğimiz zaman biz 60x zoom'u geçtiğimiz zaman, Clear Image zoom'u geçtiğimiz zaman bozuyor tabii ki. Ama
Peki niye Clear Image demişler buna yani?
Clear Image Zoom da işte optik zoom'un sonrasında dijital zoom'da en fazla görüntüyü bozmadan alabildiğimiz maksimum ayar.
Evet.
Bunun ötesinde bunun bozuyor.
60x'e kadar.
Gerek de yok bence.
Ya ötesinde de çok hani profesyonel anlamda bir şey kullanmıyor.
Ben
Yani haber maber peşinde kovalıyor olman lazım ki olaya yetişemedin, görüntüleyemedin.
aynen yani. Ki zaten o kamera bu kamera da onun için değil aynen.
Bu iş için değil.
Değil mi abi? 200 metrelik yeri mi odaklayacağız yani baktığın zaman böyle bir cihaz
Yani
Aynen.
aldığımızda?
Bunu aldığın zaman ne yapacaksın? Evde anılarını çekeceksin, dışarı çıkacaksın, çayırda çimende çekeceksin gibi.
Aynen.
yani
Tatile gittin mesela çekeceksin.
Ya tatil anılarını çekeceksin.
Doğum günü var çekeceksin.
Aslında biraz da anı kaydetmek maksatlı kullanılabilecek bir kamera.
Aynen.
O anlamda çok güzel.
El kamerası yani sonuçta HandyCam yani. Bunu yurt dışında da insanlar bunun için kullanıyor. Belki bizim ülkemizde fiyat performansa baktığın zaman insanlar aldığı cihazı daha üst projeler için kullanmayı falan düşünüyorlar ama olmuyor yani baktığın zaman. Yok yani.
Şimdi biz de bu kamerayı kanalımızdaki videolarımızın hepsini çekmek için aldık.
videolara çekmek için.
Evet.
Görüntü kalitesi güzel veya değil.
Evet.
Bizim için önemli olan ekonomik olmasıydı ilk başta. Biz bunu tercih ettik.
Ekonomik olurken ne kadar ekonomiye göre performans, yani fiyat performans dediğimiz aşamayı geçebiliyor mu?
Yani 400 lira bandında da handicamler vardı ama tercih etmedik mesela.
Aynen.
Hani biz biraz daha çıtayı yukarı tutarak dediğim gibi hani amatörün iyisi olması zaten çok
Yani kötünün iyisi de diyemeyiz. Amatörün iyisi iyi bir tabir oldu hakikaten.
profesyonel bir çekim yapma gayesinde değiliz.
Aynen.
Değiliz. Aynen öyle.
Anlaşılabilir olmak, duyulabilir olmak bizim için şu anda ifade etmemiz gereken şeyleri karşıya aktarabilmek maksat. Şu anda bunu yapabildiğini düşünüyorum kameramızın.
Aynen mesela şey özelliği de var. Bunda ekstra biliyorsunuz PJ serisi olmasından kaynaklı projeksiyon
Yani
Projeksiyon özelliği var.
özelliği de var.
projeksiyon özelliği var.
Bu da bir artı bence yani. Ha belki bizim için çok gerekli değil ama
Kişisel kullanıcı için gayet artı bir Özellik.
Aynen.
Aynen.
Yani normal kullanacak olan kişiler için güzel bir özellik. Yani bizim işimize yarayacak mı? Ben hiç kullanmadım herhalde şimdiye kadar o özelliğini. Ama
Ama
Denemek için açtık aynen.
gösteririz mutlaka seyircilerimize de. Aynen yani ama bizim gibi kullanacaklar için, hani bir kanal için kullanacak kişiler için çok önemli bir özellik değil.
ya mesela şöyle olur. Alırsın, büyük ekranda bir şey izlemek istersin. Hafıza kartını atarsın bunu, videoyu, filmi vesaire fark etmez. Yansıtırsın. Işıksız bir ortamda yapman lazım bunu tabii. Çözünürlüğün iyi olması için. 102 inçe kadar dağıtmadan izlersin diyor Sony. Ha, ne kadar doğru o test edeceğiz, ona bakacağız ama işe yarar yani.
Aynen, onlara bakacağız.
İşe yarar bence yani. Hani kötü bir özellik değil, ekstra bir özellik. İyi olmuş bizim için yani.
Evet, kullanışlı bir özelliği. Hani ama dediğim gibi hala üstüne basıp söylüyorum. Amatör anlamda anı kaydedeceksiniz.
Evet.
Güzel. Ama bizim gibi hani yarı profesyonel anlamda kullanacaksanız da fiyat performans ürünü arıyorsanız evet tercih edilebilir. Ama gerçekten profesyonel çekim yapacaksanız bu kameraya zaten çekim yapmanız mümkün değil. Zaten HandyCam serisi dediğimiz gibi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani HandyCam'le profesyonel çekim yapma ihtimali zaten yok.
Ama bir de şöyle düşünmek lazım. Mesela hani projeksiyon bir yana dursun. HandyCam serisi olması bir yana dursun. Profesyonel bir kamera aldığını düşün. Zoom'u ele alalım, örnek veriyorum. 350x'e kadar dijital zoom yapıyorsun. 60x'e kadar clear imaj vermiş sana. Bu zoom'u yapabilmen için profesyonel bir kameradan nasıl bir mercek alman lazım? En az 18'e 135, hatta belki 55'e 200, belki 70'e 300 lens takman lazım. Zaten bu lensin fiyatı sadece şu Handycam'ın fiyatı kadar yani.
Evet, belki daha da pahalı.
Daha da pahalı aynen.
Belki daha da pahalı yani. Kitlerine göre değişiyor. VR kiti var, DC kiti var vesaire yani.
Tabii.
Baktığın zaman.
Ya işte dediğim gibi hani amatör çekimler için güzel, yarı amatör çekimler için de hani orta kalite denebilecek bir cihaz.
Evet.
Ama kesinlikle profesyonel bence alınabilir.
Ya bu fiyatta alınabilir mi?
Bence de alınabilir.
Ne alınır yani? Değer.
Yani 850 ve 950 lira bandında alınabilecek ürünleri incelediğim zaman hakikaten en düzgün ve en işlevsel olanı Sony'nin HDR-PJ410 modeli bana göre.
Biz ekstra masraf yapmadık mı peki aldıktan sonra hani çekim yapmak için?
Yaptık.
Hafıza kartı aldık.
Hafıza kartı. Hafıza olayı yok zaten. Ama bu ve ekstradan dezavantaj değil. Birçok modelde olan bir durum.
Aynen, artık şimdi yeni çıkan ürünlerde genelde anladığım kadarıyla hafıza kartı, yani içerisinde dahili hafızası olmuyor.
Aynen öyle.
Mecburen hafıza kartı alarak kullanmanız gerekiyor. Ama eski modellerde mesela dahili hafızalar vardı kameralarda.
Bunu vardı aynen. Genelde fotoğraf özellikli kameralarda yani birkaç fotoğraf çekebilmek için ya da 50 tane fotoğraf çekebilmek için hafıza bulunurdu. Bunun dışında esas bizim zorlandığımız zaten ışık noktası oldu.
Evet.
Işığı nasıl güzel alabiliriz? Bunun için de daha yüksek bir ışıklandırma masrafında bulunduk.
Ya ışıklandırma masrafını yaptık. Ek olarak ışıklandırma yaptıktan sonra da otomatik ayarlarda çekmiyoruz mesela şu anda. Manuel ayardan bazı ince ayarları da yaptık.
Tabii ayarlarını da ayarlamak lazım.
Onu da söylemekte fayda var.
Aynen.
Çünkü diyafram açıklığı biliyorsunuz f1.8 ama bu düşük ışıkta çekim yapabilmek için. Biz mesela şu an hangi ayarda kullanıyoruz? 2.0 aldık. Örnek veriyorum. Çünkü bunu da biraz yükseltmen lazım kullandığın ışığı.
Aynen, yani aslında bir süre sonra kullandıkça insan ürüne alıştıkça daha iyi, daha net çekimler yapmaya başlıyor.
Pratikleşiyor. Aynen öyle.
Ama hani dışarıda Hareketli çekimlerde otomatik modu tercih etmek tabii ki mantıklı ama böyle sabit bir şekilde tripod üstünde çekiyorsak dediğin gibi manuel ayarlar yapıp en güzel ayarı keşfedip o ayarı kullanmak daha mantıklı.
Manuel ayar yapacağız.
Şimdi bizim olayımız hani videolarımızda ürün tanıtmak, konuşmak, teknoloji hakkında haber vermek ya da bir konu hakkında tartışmak. Bunun için sesimiz önemli.
Evet.
Sesimizi biz kamerayla alıyoruz.
Aynen, aynen.
Ses konusu aynen.
Aynen, ekstra bir şey kullanmak istemedim ben şahsen. Bunu çok gündeme getirdik ama hani ekstradan bir yaka mikrofonu ya da farklı bir ses alma sistemi falan ihtiyacı duymadım.
Evet.
Bence PJ410'un gerçekten bu anlamda şeyi güzel, ses kalitesi güzel. Tatmin edici buldum.
Ya
Hani başlangıç için oldukça ideal.
Aynen. Onu da aynı şekilde değerlendirilmekte fayda var. Yani görüntü kalitesi nasıl? Yarı profesyonelde fiyat performans olarak iyi dedik.
Aynen.
Ses kalitesi için de yarı profesyonelde tatmin edici
Aynen o şekilde.
Ya katılıyorum. Ha, isterseniz siz kameranızda görüntüyü farklı çekersiniz.
olarak söyleyelim.
Sesi de farklı bir aygıttan alırsınız.
Sesi farklı alabilirsiniz.
O şekilde yapan kullanıcılarımız da var. Yok değil. Biz de deneyeceğiz bunu. Ama biz bu şekilde kullanmayı tercih ettik. Yani Dolby Digital şeklinde ses kaydı yapabiliyorsun. Üzerinde dahili hoparlörde Dolby Digital şeklinde ses veriyor sana.
Tabii ki.
Yani baktığın zaman.
Yeterli bana göre yani.
Aynen.
Ses kalitesi de yeterli buluyorum.
Bu da yeterli.
Peki uygulamalar konusunda yani mesela Play Memories adlı bir uygulamamız var. Bunun avantajı ne oldu sana?
Valla şöyle söyleyeyim.
Mesela montajı sen yapıyorsun.
Play Memories de hani nasıl ki görüntü ses dedik aynı şekilde.
Evet.
Amatör kullanım için oldukça ideal ama biraz profesyonelleşmeye başladığında yetersiz kalıyor.
Abi ben mesela pek kullanmayı bilmiyorum. Hani montaj yapmayı pek bilmiyorum açıkçası ama atıyorum kız kardeşimin geçen biliyorsunuz mezuniyeti vardı. Çekimini yaptım mesela. Montajlayacağım. Yapabilir miyim ben bunu? Hani bazı noktaları kesmek istiyorum.
Ya tabii ki kolay.
Işığını biraz yükseltmek, sesiyle oynamak falan.
Yani kullanım olarak kolay ama hani işte ışığı biraz yükselteyim, sesi biraz değiştireyim dediğin anda yetersiz kalmaya başlıyor.
Hı hı.
İlk videomuzun sonuna geldik.
Anladım.
Evet Umut, nedir kameramızın puanı TechnoSearchX olarak?
Murat değerlendirdik. Baktık zaten. Belki düşük ışıkta kötü bir çekim yapıyor olabilir ama genel olarak iyi bir cihaz diye düşünüyorum ben.
Fiyat performans ürünü diyebiliriz o zaman ürüne.
Aynen. Aynen. 10 üzerinden puanlamamız gerekirse 7 veriyoruz TechnoSearchX olarak.
TechnoSearchX'in puanı 10 üzerinden 7.
7.
Evet. Videomuzun sonunda kameranın detaylı özelliklerini bulabilirsiniz.
Kanalımızı beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videolarımızı izlemek için abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.